Çağımızda, özgür ve dinamik çizgiler ile kendilerine özgü yaşam yerleri yaratmak isteyen gençlere özel üretilen, genç kız odaları artık kendi odalarına sahip olan kızlarımızın keyif alacağı şekilde de tasarlanmaktadır. Üstelik, farklı model, renk ve tarz alternatifleri ile üretilen genç kız odası modelleri, geniş bir yaş aralığına da hitap etmektedir. Ayrıca, günümüzde her yaş için farklı tasarımlar sunan modeller hem şık hem de trend dekorasyon görüntüleri de içermektedir. Üretildikleri malzeme ve tasarımlara göre farklılık gösteren genç kız odaları, genellikle modern, sportif ve klasik tarzları daha çok tercih edilmektedir. Öte yandan, genç kız odası takımı seçerken zevk ve tarz dışında aynı zamanda odanın büyüklüğü de göz önüne alınmalıdır. Küçük odalar için, açık renkli modellerin tercih edilmesi daha ferah bir görünüm sağlayacaktır. Bununla birlikte, genç kızlarımız odalarına renk seçerken pembe, mor, sarı veya beyaz renklere odaklanmalıdır. Çünkü, genç kız odaları ne kadar şık ve kaliteye bağlı olsa da renkte aynı zamanda, odanıza ayrı bir hava katacağını da unutmamak lazım. Ayrıca, genç kız odası takımlarını bir bütün olarak ya da farklı parçalarla kombine ederek, parça parça da satın alabilirsiniz. Bunu da unutmayın, genç kız odası takımı aldıktan sonra, odanızı aldığınız oda takımına göre, boyalayıp ve dekorasyonu da ona göre ayarlamalısınız. Yoksa, önceden boya ve dekorasyon yaptığınız odanıza göre, bir genç kız odası bulmanız mümkün olmayabilir. İşte biz de, bunun akabinde, bu videomuzda birbirinden harika elli genç kız odasını, sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
Videomuzu izledikten sonra, listemizde yer alan ve tarzınıza uygun olan model hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.